Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her şey yolundadır. Ee, evet, bugünkü açılımımız ayna açılımı olacak. Bu arada kanalın ismini bir süreliğine kendi ismimi yaptım. Çünkü YouTube'da böyle bir belge falan istiyorlar, böyle işte hani vergi için falan filan. Kanalın ismi ile Işığını Keşfet Tarot ile benim ismim uyuşmayınca kabul etmediler bazı şeyleri. Çok uğraştım. O yüzden bir süre böyle kalacak. Sonra tekrar Işığını Keşfet Tarot yapacağım. Ee, o zamana kadar biraz idare edelim. <laughs> Rica ediyorum sizden. Şimdi ben kartları karacağım. Siz isterseniz burayı sardırabilirsiniz.
Evet, kartlar hazır. Kamera da okey. Şimdi ayna açılımı önceden izlemeyenleriniz için söylüyorum. Şu kısım kalbinizdeki kişinin size olan enerjisi. Bu kısım sizin ona olan enerjiniz. Burası kalbinizdeki kişinin size olan gerçek düşünceleri. Bura siz onun ne düşündüğünü düşünüyorsunuz. Burası aynı şekilde hisleri, siz onun ne hissettiğini zannediyorsunuz. Bu da sonraki adım, eylem var mı? Varsa nasıl bir eylem var? Ee, böyle kartlar çektim. Bu da hani sizi önümüzdeki süreçte ne bekliyor? Hani umutlu musunuz? Geleceğini düşünüyor musunuz? Ee, şimdi kalbinizdeki kişinin enerjisiyle de başlıyorum. O bakın bu aralar özellikle gezegen hareketleri astrolojik olarak bu insan e, etkilendiğini söyleyebilirim bu insanın. Özellikle aşk anlamında, yani burada e, hani e, birinci olarak şimdi burada Hazreti İsa'yı vermiş. E, burada bir akış var ve burada da gökyüzünde ve burada da hani e, gezegen döngüleri diyor. Şimdi şöyle bir şey olabilir. E, son zamanlarda böyle evet astrolojik olarak etkileniyor olabilir ama aynı zamanda biraz da ruhsal. Hani ondan mesela Hazreti İsa'dan ona böyle enerjiler akıyor olabilir. Ruhsal boyuttan ona enerjiler, özellikle aşk enerjisi ona akıyor olabilir. Sizin hakkınızda özellikle böyle. E, ya da dediğim gibi E, gezegen döngülerinin şu anda onu çok etkilediğini söyleyebilirim. Özellikle e, şey olabilir bu. E, böyle özellikle hani son zamanlarda gökyüzüne baktığımızda biraz yıkıcı etkiler mevcut ama e, bizim olmayan şeylerin bizden gittiği etkilerden bahsediyoruz. Yani hani bizim olan zaten bizimdir, öyle düşünün. Burada belki ona da yıkıcı etki e, olmuş olabilir ve bu sayede elinde kalan tek şey artık aşkı olabilir. Böyle bir şey de olabilir. Yani e, belki de elinden bazı şeyler alındı ve size olan aşkı kaldı geriye. Belki de bunu fark ediyor. Yani e, belki yokluğunuzu da fark ediyor olabilir eğer görüşmüyorsanız. Şimdi ben bu desteden bir kart çekecektim ama iki tane çıktı.
Şimdi burada gerçekten de bu insana hani sadece astrolojik olarak demek istemiyorum da biraz daha bence ruhsal bir şey. Çünkü bakın sıradanın ötesinde diyor. Yani burada bence bu insan hani ayna açılımı, ikiz alev duvarı olmak zorunda değilsiniz. Ama bence bu insan şu anda bir uyanış yaşıyor ve bu uyanış da size olan aşkıyla alakalı. Ve Hazreti İsa da ona rehberlik ediyor olabilir şu anda ya da başka rehberleriniz varsa onlar da olabilir. Gerçekten kök salmış bir aşktan bahsediyor ve hani bu aşkı belki de hafife aldı geçmişte, e, sıradan bir şey zannetti ama şimdi bu aşkın gerçekliğini fark etmekte diyebilirim. E, ya da bu geçmiş zamanda olmuş, şimdi size bir eylem enerjisinde olabilir. Gerçekten sizinle aile kurmak ve dengeli bir hayat sürmek istediği bir enerjide şu anda. Ama burada e, yani e, bir takım düşmanlıklar, gizli saklı olaylar olabilir, aranızdaki insanlar olabilir. E, ya da eğer evli ise e, evliliği hakkında dengeye gelmek ve kararlar almak ve düşmanları artık uzaklaştırmaktan da bahsediyor burada. Ya da aranızda hani illa hayatında onun başkası olmak zorunda değil. Hani e, şey de olabilir bu. Yani aranızda bir arkadaş ya da bu yani bu haneden bahseder bu kart. Hani haneden biri de olabilir. Yani e, maalesef annesi de olabilir ya da işte hayatında başka bir insan da olabilir. İlla partner olmak zorunda değil. Ama burada dediğim gibi özellikle bu ay tutulmasından sonra ya da önümüzdeki dolunaya kadar e, bir tamamlanma böyle olmuş. Yani hani böyle dedim ya az önce, hani hissettim de dedim herhalde. Bitmesi gereken şeyler bitmiş sanki. Özellikle hayatında e, hayatındaki bu burada dediği gibi hilekar insanlar, düşmanlar, e, hani onun ruh ailesinden olmayan insanlar hayatından gitmiş olabilir. Bu partneri de olabilir, ailesinden biri de olabilir. Ee, dediğim gibi arkadaş da olabilir ya da başka bir şey, iş, kariyer anlamında da olabilir. Ve hani ben burada biraz şey hissediyorum. Mücadele etmekten o kadar yorulmuş ki ilk başta dediğim gibi elinde kalan tek şey size olan aşkı olmuş ve artık hani e, egosundan da sıyrılmakta. Yani burada diyor ki e, haklı olma isteğinden vazgeçmek. Haklı olma ihtiyacından vazgeçmekten bahsediyor ve burada artık hani e, size gelmek için mücadele etmek de olabilir burada kombinasyon. Aynı zamanda işte bu mücadeleleri, özellikle kendi egosuyla olan mücadeleleri. Çünkü belli ki bu insan sırf haklı çıkmak için çok sizinle çatışmış. Yani hani e, çok egosunu konuşturmuş, belki de nefsini, gölge tarafını gördünüz. Şimdi artık bunu bırakıyor. Kendi aslında kendisiyle bir mücadelesi bu. Kendi egosuyla, kendi nefsiyle olan bir mücadele. Yani sizinle değil. Ve artık size gerçekten aşk dolu bir adımla gelmek istiyor. Umarım kart gözüküyordur. Yani ben kamerayı tutuyorum ama şu anda gerçekten bir uyanış yaşamış ve eylem enerjisine. Hani bu e, ikiz alev duvar açılımı değil ama ya acaba şey mi yapsam ben, hani ikiz alev duvar ruh ayna açılımı <laughs> falan böyle bir şey mi yapsam? Çünkü hep yani hep ruhsal çıkıyor. Yani benim açılımlarımda hep bir ruhsal bağlantı oluyor ya. Sizin enerjiniz ne?
Siz biraz daha yeni ve ama çok güzel bakın, siz biraz daha yeni başlangıç enerjisindesiniz. Artık onu geride bırakmışsınız ya da bırakma enerjisine geçmişsiniz. Yani eğer ikiz alevinizse bırakma enerjisine geçmişsiniz. Eğer değilse, hani bu yolculukta değilsiniz, artık onu geride bırakmışsınız. Artık hayattan zevk alıyorsunuz. E, hayatta sonsuz olasılıklar var. Ben yeni başlangıçlar istiyorum diyorsunuz. Bakın güneş verdi, para dokuzlusu verdi, hava sekizlisi. Burada diyor ki özellikle maddi anlamda sizi elinizi ayağınızı, elinizi kolunuzu bağlayan, elinizi ayağınızı bağlayan da komik oldu biraz. Elinizi kolunuzu bağlayan e, özellikle maddiyat ise bu duruma bir güneş doğuyor. Yani net olarak burada maddi sıkıntılarınızın bittiğini söylüyor ama bu illa maddi değil. Yani bu somutta bir şeyler de olabilir ya da tamamen hani e, ona olan bu bağlılığınız olabilir. Hani e, ona bu bir türlü kopamayışınız, artık belki sonunda diyorsunuz ki yani sonunda onu geride bıraktım. Hani evet bu açılımı izliyorsunuz ama hani diyorsunuz sonunda onu geride bıraktım ve ben yeni e, olasılıklara açığım diyorsunuz. Hatta biri gelirse değerlendirmek istiyorum da diye olabilirsiniz. Ama burada e, tam olarak bunu hala yapamıyorsunuz. Çünkü sizin e, üçüncü çakranızda ve ikinci çakranızda, yani mide çakranız ve sakral çakranızda bir blokaj var. Yani bunu yapamamanızın sebebi bu. Özellikle içinizdeki tutkuyu, şimdi sakral çakra olduğu için söylüyorum. E, içinizdeki tutkuyu ve yaratıcılığı, yani bu mide çakrasını da aslında simgeler ama e, hani dediğim gibi içinizdeki tutkuyu ve yaratıcılığı bir türlü dışarıya akıtamıyor olabilirsiniz. Hani bundan bir türlü zevk alamıyor olabilirsiniz. Belki uzun süre tek başınıza kaldınız ve yalnızlığa alıştınız. Bu yüzden buradan çıkmak size zor geliyor olabilir. Belki bir işaret bekliyorsunuz. Hani o işaret bu diyor melekler. Yani şu an bu açılımı izliyorsanız eğer o işaret budur. Özellikle mide çakranıza ve sakral çakranıza e, çalışmanız gerekiyor. Ve gerçekten de bakın siz bir şeyleri bırakmaya başladıkça bu ister diğer yarınız için bırakma enerjisine geçmek olsun, ister diğer yarınız olmasın, hani birini geride bırakmak olsun. Güneş, yani aldığınız bu karar doğru bir karar. Yani burada e, net olarak bunu söylüyor. E, burada ama şey diyor, hani e, mesela diğer yarınız atıyorum, ikiz aleviniz, dua ruhunuz varsa ve hani artık ben onu geride bıraktım, ben yeni bir yeni kişilere kapımı açıyorum, ruh eşimi istiyorum hani diyorsanız da bunu yolculuğunuzdan çıkmadan yap diyor melekler. Hani yolculuğunuzdan çıkmayın. Hani ee, şey olmasın mesela ruh eşinizi bile alsanız mesela size bir ruhsal yolculukta olduğunuzu bilsin, size uygun, yani sizin gibi biri olsun. Hani tamamen nefsinize dayalı bir ilişki kurmayın. Yani burada öyle söylüyor. Çünkü senin bir yolun var diyor melekler. Hani bu yola bağlı ol.
Bu yolda kal. Bu yoldan çıkma diyor melekler. Hani e, evet başkasını hayatınıza almak isteme, hayatınıza başkasını al, almak istemeniz çok normal. Ama gidip de tamamen e, zıt bir yönde ilerlemeyin. Hani e, bunu söylemekler. Hani bir yolculuğun var, bunu unutma. E, ruh eşini de almak istiyorsan hani e, özellikle o kişilere karşı dürüst olmanız gerekebilir. Ve dediğim gibi hani Allah'ın yolundan uzaklaşmayın. Burada böyle bir uyarı verdi. Ve zafer geldi size. Bakın bir konuda netlik geliyor ya da siz bir konuda net olmayı başardığınızda belki de bu az önce bu yola bağlı olmakla alakalı. Bu konuda size zafer geliyor. Gerçekten yani bu adaletle alakalı konular da olabilir. Hak ettiğiniz bir şeyi almak da olabilir. Ya da belki de bu insanı bıraktınız ve şimdi o size geliyor. Böyle bir şey de olabilir. Bir kamerayı kontrol edeyim ve devam edeyim. Evet, devam edelim. Güzel çıktınız aslında. Sadece küçük bir uyarı verdi. Hani bunu şey için söyledim mesela, bazen şey olabiliyor. Çok görüyorum bunu. Ee, ikiz alev açılımı gibi oldu bu da. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Mesela hani diyorlar ki dişiller mesela, ya tamam benim ikiz alevim, ya tamam biz kavuşmak için geldik bu dünyaya ama hani ikiz alevimin geleceği yok diyorlar. İptal iptal iptal. Hani ee, bari, bari ben başkasını alayım hayatıma diyorlar ama tamamen yolculuğa zıt birini alıyorlar. Hani e, tamamen yolculuğa sırtlarını döndükleri için dönüp dolaşıp tekrar buraya geri dönüyorlar. Hani e, halbuki her şey dengede olsa, halbuki sizin gibi birini bulsanız, böyle bir ruh eşine şans verseniz e, belki daha iyi olacak. Belki dönüp dolaşıp aynı noktaya gelmeyeceksiniz. Hatta belki de tamam, hayatta herkes bizim ilerleyişimize hizmet eder. Bu karmik ilişki de olsa böyle ama belki de hayatınıza karmik ilişki yerine bir ruh eşi alsanız belki de sizi bu yolculukta çok daha böyle hani eliyle böyle kaldıracak, sizi diğer yanınıza götürecek. Ama karmik bir ilişki aldığınızda çok kötü şeyler yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Gerçekten hani çok tehlikeli etraf. Buna dikkat edin. Allah'ın yolunda hani deyin ki Allah'ım sen beni yolundan ayırma. Hani bu şekilde yolunuzda ilerleyin. Hani Allah korusun, öyle söyleyeyim. Bakalım şimdi kalbinizdeki kişinin gerçek düşünceleri neler sizin hakkınızda. Şimdi buraya ek kart almam lazım. Bir saniye bir kontrol edeyim. Bu deste bura mıydı? İki deste var ya. Hayır diyelim. Ben hep düz koyarım. Niye ters koyduysam? Şuraya bir kart alalım. Aslında kara bulutlara bitiş verdi ama şimdi zihninin ortasında da bu bitiş kartına, dönüşüm kartını atması biraz şey, e, zihninde de bir blokaj olabilir. Hmm.
Burada ben açıkçası biraz evet kararsızlık yaşadığını ve içine kapandığını düşünüyorum. Böyle biraz gerçekten e, aşırı sessiz olabilir, aşırı pasif olabilir. Evet, enerjisi böyle çıktı ama henüz harekete geçmekte zorlanıyor olabilir. Bir karar veremiyor çünkü. Kafası çok karışık. Bu kart da kafa karışıklığını anlatır. Bu da kafa karışıklığını anlatır. Bu da kararsızlığı anlatır. Yani hani buradaki kombinasyona baktığımızda yani böyle birazcık kafası dumanlı olabilir. Ee, sizin hakkınızda karar vermekte zorlanıyor olabilir. Harekete geçmekte zorlanıyor olabilir. Aslında kararı vermiş. Yani enerjisine baktığımızda kararını vermiş ama harekete geçmekte e, zorlandığı bir süreçte olabilir. Yani ya çok uzun zamandır belki de çok sessiz ve bu yüzden hani bu sessizliği bozmakta çekiniyor. Hani e, bu pasifliği belki uzun yıllardır aranızda iletişim olmadı ya da aylardır olmadı. Bu yüzden belki çekiniyor. Ya da kafasını karıştıran bir şey var. Burada öyle söylüyor. Bakalım siz ne düşündüğünü düşünüyorsunuz. Şimdi birinci versiyon olarak bir kısım diyor ki bence o beni tamamen bıraktı. Ben de bu yüzden onu bırakabildim. Ve ben de bu yüzden rahatladım. Hani artık beni enerji olarak da bıraktı ve ben bu yüzden rahatladım ve ferahladım diyor olabilirsiniz. Ee, diğer taraftan da belki de e, bu kişi sizin yanınıza gelmek istiyor gerçekten ve belki de bu kararsızlığı o hani nasıl yanına gelip karşısına çıkacağım kararsızlığı ve siz bunu hissediyor olabilirsiniz. Yani bunu aslında telepatik olarak da biliyor olabilirsiniz. Hani size gelmiş olabilir. Hani gerçekten burada fiziksel bir yer değişimi e, olabilir ikinci versiyon olarak da. Hani siz onun geleceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da belki de gerçekten size söyledi. E, hani geleceğim falan dedi ya da önceden demişti ama ne zaman bilmiyor. Öyle bir şey de olabilir. Yani sizin de kafanızda aslında olumsuz değil. Yani sizin enerjiniz genel olarak biraz daha ferahlamış böyle fresh bir enerji olduğu için aslında hani siz bir bakıma hani e, olumsuz da olsa şu anda biraz iyi moddasınız. Yani onu söyleyebilirim. Bir ferahlamışsınız. Ben bunu hissediyorum. Size bir rahatlama gelmiş. Yani bir oh demişsiniz. Yani bir oh be demişsiniz. Yani bir rahatlamışsınız siz bir konuda. E, yani kalbinizdeki kişiyle alakalı bir konuda bir rahatlama gelmiş. Enerji olarak da bunu hissediyorum zaten. Kalbinde ne var? Biraz aşkını içinde yaşıyor gibi. Biraz böyle kendi içinde drama yaratıyor olabilir. Kendi içinde böyle kara sevda moduna <laughs> girmiş olabilir. Ee, böyle kendi kalbinde hani aslında kalbinde varsınız. Ee, ama çok buğulu yaşıyor olabilir aşkını. Yani umarım anlatabilmişimdir. Böyle biraz kara sevda modunda olabilir açıkçası. Ee, çok özlem olabilir. Yani bu uzaklıktan dolayı bir özlem olabilir ama dediğim gibi bakın zihninin ortasında e, bu kartı verdi. Kalbinin ortasında da bu kartı verdi. Yani bir blokaj var. Enerji böyle, enerji güzel ama henüz somutta aktive edilmemiş bu enerji. Hani henüz somutta açığa çıkmamış. Hani ee, Henüz görünür değil bu enerji. Bu enerjiler ona gelmiş ama henüz görünür değil. O yüzden hala harekete geçmekte zorlanıyor olabilir. Sonraki adımda ben aslında harekete geçeceğini hissediyorum. Yani oraya bakacağız şimdi ama e, çünkü enerjiler burada aktif. Yani belli ki tezahür edecek, sanırım öyle deniyor. E, belli ki tezahür edecek. E, somutta yani öyle söyleyebilirim. Ama ben burada biraz daha kendi kendine üzdüğünü de düşünüyorum. Kendi kendine böyle e, acı çektiriyor olabilir. Kendi kendine acı çek, acı durumlarına sokuyor olabilir. Hani hatta çok gözümün önüne geliyor, belki içiyor, içip sizi düşünüyor olabilir. Hani bir içki masasında ya da böyle hani efkar havası var yani burada. Ben bunu söylüyorum. Yani çok hissettim bunu. Hatta siz bırakma enerjisine geçtiğiniz için de bu olabilir. Yani bırak enerjinizi kestiğiniz için diyor ki hani bitti kara sevda <laughs> falan diyor ya. Yani nedense gülesim geldi. Çünkü biraz abartmış yani burada. Hani gerçekten çok kendi kendine acı çektiriyor şu anda. Bayağı efkar modunda yani. Buraya bir kart alalım. Kendi kalbinizde kendinizi verdi. Bence bu çok güzel bir şey. Pardon, kendi kalbinize vermedi. O ne hissediyor diye sor. Hani onun ne hissettiğini zannediyorsunuz diye sordum. Ve onun kalbinde hani sizi hmm, bakın siz de şey düşünüyorsunuz. Bakın gene e, diyorsunuz ki ya ben onun kalbindeydim. Hatta belki de çok tutkulu bir ilişki yaşadınız ya da çok böyle hani e, aile olma noktasına geldiniz belki ya da çok onu hissettiniz. Yani illa olmak zorunda değil. Ama o beni bitirdi diyor olabilirsiniz. Yani aslında hiç uyuşmuyor var ya <laughs> buralar yani hani o kalbinde böyle kara sevda işte efkar falan böyle çekiyor. Siz diyorsunuz ki o beni tamamen bitirdi. Hatta burada ilk dediğim versiyon daha iyi. Yani bence o enerjisel olarak da beni bıraktı. Ben bu yüzden bu kadar hani e, rahatladım, bıraktım onu falan diyor olabilirsiniz. Hatta siz onun sizi bitirdiğini düşünmüş, düşünüyorsunuz ve bunu kabullenmişsiniz bile. Hani belki de kabullendikten sonra da işte bırakma bırakmış oldunuz. Hani e, ama dediğim gibi sizde garip bir ferahlama var. Aslında garip değil. Yani bu ferahlama iyi. Kartlarınız da çok güzel çıktı. Sizde hissettiğim enerji de çok güzel. E, ama böyle yani hiç farkında değilsiniz onun acı çektiğini. <laughs> Öyle söyleyeyim yani size. Bakalım eylem var mı sonraki adımda? Evet var dedim size, eyleme geçecek dedim ama bir tilkilik verdi. Buraya şimdi bir kart açalım. Çekelim. Güneş. Ya bakın burada çok net olarak söylüyor ki Aranızdaki ilişkiyle alakalı bütün gizli saklılıklar, tilkilikler, oyunlara güneş verdi. Yani bu e, aranızdaki ilişkiye dair kafa karışıklığı yaratan ya da gizli saklı her ne varsa bitiyor. Ve size çok net bir şekilde geliyor. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Bu sefer size gelecek ve çok kendinden emin olacak, çok net olacak. Bu da olabilir ve size çok bağlı gelecek. Yani e, ayının yanına yüzük attı. Ayı ruh eşliliğini temsil eder. Yüzük de ilişkiler zaten. Hani e, tilkinin yanına da güneş atması gerçekten aranızdaki bu ruhsal bağlantıda belki de şimdi bu kısır döngüleri de söyler. Belki de aranızdaki bağlantıda bir kısır döngüye girmiştiniz ve bir türlü çıkamıyordunuz. Bu pasif geçirilen zaman da olabilir. Şu karttan dolayı söylüyorum. Bu yavaş geçen, pasif geçen bir zamandan da bahsediyor olabilir. Yani burada dediğim gibi ya size gerçekten bir teklifle geliyor ve size tüm dürüstlüğüyle geliyor ya da dediğim gibi aranızdaki bağlantıyla alakalı bu pasif sürecin net olarak bittiğini söylüyor. Artık eylem kişiden göre, kişiye göre değişir. Ee, ama de, gerçekten güzel bir süreç düşünüyor. Yani şurada çıkan enerjiler şu anda somutta aktif değil, sonraki adımda aktif oluyor. Somutta sonraki adımda e, görünür oluyor, öyle söyleyebilirim. Sizin umudunuz var mı? Evet. Yani siz şey diyorsunuz, e, hani belki rüyanızda gördünüz, belki işaretler alıyorsunuz ya da belki hissediyorsunuz. Hani diyorsunuz ki bizim bir zamanımız var ve o zaman gelince bir iletişim olacak, bir haber gelecek, bir şey olacak. Sadece daha vakti gelmedi diyorsunuz. Yani siz aslında çok pozitifsiniz. Yani sadece dediğim gibi o ruh eşi karmik olayı böyle hayatınıza alacağınız, almak istiyorsanız alacağınız kişiyle alakalı e, bir yoru geldi. Onun dışında siz çok ferahsınız. Yani hani e, akıştasınız, dengedesiniz. Bu enerjide değilsiniz e, ama uyumlandıysanız bu enerjiye geçeceksinizdir önümüzdeki süreçte. Yani sizin tarafınızı aslında çok güzel verdi. E, sadece dediğim gibi onun ne kadar acı çektiğinin şu anda farkında değilsiniz. Yani hem sizin açı, sizin için acı çekiyor hem de hayatında bazı dönüşümler, bazı yıkımlar, bazı hayat dersleri hani bunları geçiriyor. E, bundan dolayı ciddi acı çekiyor ve kalbinde ve zihninde biraz blokaj var. Ama dediğim gibi sonraki adımda bunlar çözülüyor. Evet, açılımınız böyleydi. Evet, alma verme dengesi için lütfen uyumlandıysanız, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.